Ot topluyoruz arkadaşlar şöyle. Tekrardan videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Şimdi bugün biraz bahçede çalıştık. Şöyle akşam üzeri oldu. Şöyle kardeşimle beraber bir pişirim ot toplayalım diye şöyle ikimiz bir tarlaya yayıldık. <laughs>
Evet. Ablamın kanalına hoş geldiniz.
İkiciğimiz bir.
Kameraman benim bu sefer.
Aynen ikiciğimiz bir. Şöyle bir pişirim olsun hiç olmazsa topladığım ot diye şöyle gezi gezi ben.
Evet.
Şöyle.
Belki yarın e, börek yapabiliriz diye şöyle.
Hadi inşallah.
Ya börek ya aşotu hangisini yapabilirsek yarın ikimiz de buluşacağız inşallah.
Aynen.
Allah nasip ederse.
Hadi inşallah. Bakalım. O niyetle topluyoruz ama belki börek yaparız, belki yemek yaparız gari.
Evet. Şöyle yakından da gösterelim topladığımız otları sizlere.
Heh. Şöyle. Şöyle. Az önce ben şuralarda çok gördüydüm gülüm ya. Neden seni görmüyorsun bunu?
Evet bak şurada bak deke sakalı var. Bunu alabilirsin gel.
Bakayım. Ha, bak.
Şöyle yakından.
Ay ben bunu çok severim.
Evet. Bu yufkanın içine dürüp de yemek çok güzel olur bunun.
Dur.
Şöyle bir yakından göstersene. Bunun şey mor mor çiçekleri açıyor arkadaşlar.
Bak. Mor mor açar. Şöyle koparırsın, yersin bunu. Çiğ de yenir.
Şöyle göbek kısmından, evet göbek kısmından şöyle ince uzun bir süer şöyle nasıl diyeyim fışkırır değil mi?
Böyle yemeklerine aynı. Aynen.
O kısmını yenir.
Fışkırır, mor mor açar.
Hı hı.
Şöyle ben koparıp öyle yemeyi severim. Çiçeğine kadar yersin onu.
Evet.
Gerçekten çok da tatlı olur.
Eskiden okula giderken yol üstünde çok olurdu. Biz okuldan dönüş acıkırdık herhalde gari demek ki.
Evet. Değil mi?
Böyle koparırdık onun göbeğini yiyerek yiyerek gelirdik eve.
Çok severdim. Çok severim. Böyle bazen çiçek gibi yapardım şöyle avucuma.
Bu deke sakalı. Hı hı. Onu yiyerek yiyerek gelirdin ki okuldan eve.
Bakayım. Burada yok. Orada kaldım. Şunu alayım.
O da deke sakalı.
Ay, aralaşırdı.
O da küçükmüş daha.
Bu küçükmüş.
Hı hı.
Olsun varsın. Şurada bak acı marul var. Küçücük daha tazecik baksana.
Evet.
Şuna.
Aynı marul gibi değil mi? Marulun daha yeni çıkıyormuş şey fidan gibisi.
Aynen. Bak şöyle. Bazı arkadaşlar şöyle yakın çekin diyor. Biz de tanıyalım otları diyor. Sizlerin sayesinde biz de öğrendik diyorlar.
Evet.
Şöyle yakın yakın.
Bu acı marul arkadaşlar adı üzerinde biraz acımtırak bir e, e, ottur. Acımtırak bir tadı vardır.
Şöyle bakın. Şu şekilde.
Bunu Aksaray bölgesinde genelde işte yufkanın içine dürüp orada daha çok yiyorlar. E, ama biz yemeklere karıştırıyoruz. Hani böyle yufkanın içine bunu çok fazla dürüp yemeyiz mesela. Ama aşotlarına e, topladığımız zaman toplarız yemeklerin içine.
Şurada da gelincik var bak.
Evet.
Bu gelincik. Bu gelinciklerde çok çeşidi var.
yedi sekiz çeşit var herhalde. Kimisi ince yapraklı, kimisi kalın yapraklı.
Hı hı.
Tel tel olan var, kaba yaprak olan da var.
Evet.
Bakın bu normal olan bak. Şöyle. Bakın bu otu nerede bulursanız alın. Dürüm edin yiyin ekmeğinize.
Evet.
Sarın sarın yiyin.
Bunun tadı da çok güzeldir. Acı bir tadı yoktur.
Bak.
Yani ekmeğin içine katıp birazcık peynir, bir de limon sıktıktan sonra vallahi.
Yeme de yanında yat o zaman. <laughs> Bak şu farklısı bak.
Bak bu da sanki bir cins.
Gördün mü? Bu da ama şey.
Yaprakları daha farklı duruyor.
Bu da gelincik. Bak. Farkı. Bak şu da, şu biraz daha kaba yapraklısıymış bak. Gördün mü? Kaç çeşit burada. Şu daha ince tellisi. Aslında büyüyünce belli oluyor da daha küçük olunca.
Evet. Hı hı. Daha küçük bunlar daha iyi.
Bu biraz daha kabası.
Hı hı.
Neyse sonra ayıklayalım. Şöyle.
Hı hı.
Gelincik. Bakalım bugün kaç çeşit ot bulacağız.
Bak şu gelinciyi de al, şu da çok güzelmiş.
Bak bu da ince telli olan. Gördün mü? Şu sarı çiçekliyi de katarız. Bunu sarı çiçekli ot diyorum ben. Adını bilmiyorum. Ama sarı çiçekli ot olarak biliyorum. Bak göbeğinde çiçek açacak. Sarı sarı çiçekler olur.
Evet.
Minik minik.
Yine adını bilen arkadaşlar varsa hangi yörede farklı farklı isimleri var ama biz yendiğini biliyoruz ama sarı çiçekli ot diyerekten biliyoruz yani öyle biliyoruz adını.
Aynen. Aynen şu şekilde yakın
Bu da yenilebilen otlar içinde.
poşetimize katalım. Bu da var sarı çiçek.
Burada da var.
Orada da. Heh, şunu alalım. Bak bunun göbeği yine üç tane çiçeği açacak.
Evet.
Bak şunlar da gelincik aslında bak. İnce telli.
Evet.
Daha küçük.
Hı hı.
Bunlar bir dahaki gelene kadar kocaman kocaman olur.
Şurada bir ay sonra burası yemyeşil olur aslında. Ee, yeşillendiği zaman da burayı sürüyoruz.
Yani o zaman sürmesen zaten olmaz ağaçlara.
Sürmesen zeytinlerin, ağaçların içi olduğu için traktörle sürülüyor. Bu yeşillik kalmıyor.
Aynen. Bu da sütlot.
Bakın bu da.
Dur. Bu şekilde.
Buna sütlü ot değişi. Şöyle kopardığında arkasını bir çevir. Sütü şöyle damla.
Bak şurayı kestim. Bak oradan süt çıktı bak.
Evet.
Şöyle kopardığında oralarından süt çıkar.
Sütlü ot oldu. Oradan belli olur.
Oradan belli aynen.
Bunun da acımtırak, hafif acımtırak bir yapısı vardır bunun da. Böyle çok acı değildir.
Şurada da var. Onu da alalım.
Acı marulla ya da acı güneyik gibi değil. Acısı.
Bu da sütlot.
Hı hı.
Bunları da aşotlarına ve böreklerine karıştırdığımız bir ot çeşidi bu da.
Şu gelinciyi de alalım. Bak. Gördün mü? Ne güzel.
Hı hı.
Bak şu da gelincik gülüm bak. Bak bu farklıymış bak.
Evet, evet. Şimdi biz bak bu daha ince telli.
Nasılmış bak.
Bakın ikisini yan yana, hani bilmeyen arkadaşlar belki farklı bir ot der ama biz artık yıllardır hani bu otların içinde olduğumuz için şöyle baktığımız zaman görürüz, biliriz yani.
Hepsini öğrendik artık değil mi?
Evet.
Bak.
Bakın bu kaba yapraklısı, geniş yapraklısı, bu da e, daha ince tellisi.
İncesi. Bak şu da ince bak.
Evet.
Bak.
Daha kimisi de kırmızı olur arkadaşlar. Bak, İnşallah onu da görürsek onu da gösterir size.
Onu da çekelim.
Böyle kıpkırmızı olur yaprakları. Gelinciğin, o da gelinciktir. Aynı kırmızı çiçek açan gelinciklerden.
Şu şundan bak. Belli zaten.
Evet.
Bunlar böyle ince telli olanlardan. Şu biraz kaba olandan. Bak şurada var daha. Olduğu yerde de çok oluyor bu.
Hı hı.
Bak bu bir farklısı.
Aynen.
Gördün mü?
Daha olduğu yerden, evet, olduğu yerde dediği gibi ablam, bakın şunlar hep gelincik, daha yeni çıkıyor.
Şu an üç çeşit. Şu an üç çeşit bak burası.
Bunlar yavru, bakın bunlar hep gelincik. Ondan sonra şunlar gelincik. Hani böyle otların hepsini kökünü kazıp bitiriyorsunuz falan diye düşünmeyin.
Tel tel.
Öyle bazen takipçilerimiz yazıyor bize.
Daha gerisi geliyor.
Arkadaşlar toplamakla bitmez. Zaten burası dediğim gibi şurada bir ay sonra sürülecek, ot kalmayacak ve kalan kökleri varsa seneye çıkacak.
Aynen aynen.
Yani o çıkıyor muhakkak zaten. Siz ne kadar e, hani otların kökünü kazıyorsunuz, bitiriyorsunuz.
Yani
Yani tek tük de olsa bazı arkadaşlarım diyor. Tabiat bize bu kadar güzellikleri vermiş, bizler neden yararlanmayalım, neden faydalanmayalım?
değil mi? Yani bizi yesin diye veriyor zaten Allah. <laughs> Bizi yesin.
Aynen.
Mallarımız, hayvanlarımız mesela. Niye o her yer yemyeşil oluyor? Hayvanlarımız da yesin. Böyle yenilebilen otları da bizim yememiz için veriyor Allah.
Aynen, aynen, aynen.
Öyle değil mi?
Rabbim bu güzellikleri veriyor, neden faydalanmayalım?
Aynen, aynen gülüm.
Pazarda, inan ki geçen hafta pazarda sordum abla, türlü otlar.
Heh.
Merakımdan sordum, yetmiş lira dedi.
Bunun kilosu.
Kilogramına yetmiş lira dedi.
Ay. Ya hakikaten değerini de bilmiyoruz yani biz vallahi.
Yani vallahi gerçekten dedim, hani insan hani bu kadar şeyin içindeyiz, gerçekten de değerini bilmiyor. Yok ya, biz biliyoruz.
Biz biliyoruz aslında ya.
Biz kıymetin değerini biliyoruz. Yani yaşadığımız bu güzel coğrafyanın bütün güzelliklerini biliyoruz arkadaşlar.
Biliyoruz bak. Bak. Şu da kuşkonmaz.
Sizlerle de elimizden geldiğimiz kadar da paylaşmak istiyoruz bakın.
Bu da kuşkonmaz gülüm bak.
Evet.
Bunu da yemeklerimize katarız.
Bak şu sütlü otu da alayım.
Hı hı.
Bak süt şöyle kuşkonmaz da yakın çekelim.
Şöyle gösterelim.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bakın arkası böyle.
Bu tohumlandığı zaman böyle çalı gibi ortasından dikenler çıkar.
Evet, dikenler çıkar ve kuşlar konamazmış. O yüzden kuş konmaz denmiş onun adına.
İsmini o yüzden hani dikenli olduğu için e, o yüzden hani kuşkonmaz. Yani böyle çalı gibi böyle kocaman dikeni çıkıyor göbeğinden. Kartlaştığı zaman yani.
Mesela zeytin zamanı vardı.
Hı hı.
Kuruları ayıtladık böyle.
Hı hı.
Ellerimize bata bata ayıtladık mesela zeytinleri tarlayı temizlerken şöyle kocaman olmuş diken yani.
Tarlayı temizlerken evet. Hı hı. Hı hı.
Şurada da iğnelik var gülüm bak. Şu şey şu bak şu iğnelik. Bunu biz yemeklerimize katmıyorduk açıkçası. Bunu takipçilerimizin sayesinde öğrendik. Bunu biz saat otu olarak biliyorduk.
Evet.
Ama şu, <laughs> şimdi öğrendik ki iğnelik.
Aziz Allah, ezanımız okundu.
Aziz Allah. Şöyle bakın. Hmm, şu gelincik mesela. Bir de şu kokulot var ya.
Kokulotla karıştırıyor bazı takipçilerimiz. Benziyor ama değil aslında.
Bakın. Bakın şu iğnelik, şu kokulot, şu gelincik. Bakın arkadaşlar. İğneliğin yaprakları daha biraz büyük, belirgin. Şöyle. Bunun e, yaprakları daha tel tel böyle. Kokulotun. Bu ot, şu ot mis gibi kokar.
Yani ne kadar birbirine benzese de ama değil.
Baharın habercisi yani şu ot mis gibi kokar. Şunda bir koku yok. Şunda koku var bakın. Ama şimdi bunu da katıyoruz yemeklerimize.
Evet.
Önceden katmıyorduk yani niye yalan söyleyelim. Şimdi öğrendik öğreneli. Bunu da katıyoruz.
Evet. Hani hatta takipçilerimiz neden koyup geçtiniz iğnelik?
Şöyle.
Bir de bir başka ismi daha var onun.
Saat otu, iğnelik bir daha var ama aklıma gelmedi.
Bir ismi daha diyor da takipçilerimiz de valla şimdi aklıma gelmiyor. Neden bırakıp gittin, çok güzel olur onu da toplasaydınız diyen takipçilerimiz oluyor bazen.
Bazen bazen arkadaşların dediği ismi yazıyorum ben. Hani aklıma gelsin diye.
Hı hı.
Ama o kağıdı da her zaman yanımda taşıyamıyorum. Aklımda tutamıyorum.
Kendi bildiğimiz isimleri söylüyoruz valla.
Kendi, kendi bildiğimizi söyleyip geçiyoruz.
<laughs> Biz biz iğnelik ve sa biz saat otu olarak da biliriz, iğnelik otu olarak da bilirdik mesela onu.
Evet.
Çocukken çok oynardık. Biraz göbeğinden fışkırır, iğnesi çıkar, kolumuza takar, böyle dönerdi kolumuzda.
Şöyle. Şuraya takardım ben, şöyle dönerdi mesela.
Saat.
Hatta bu yıl gene yaptım ben onu.
<laughs>
Böyle koydum, böyle baktım hani böyle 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 kendi haline dönüyor.
Kendi halinde dönüyor kuruduktan sonra.
Aynı.
Aynen.
Aynen.
<laughs>
Şunu da alalım dedim şu sütlü otu.
Şu ot gülüm. Şunu şey yapamadım. Aklıma gelmedi. Çıtlık değil değil mi? Acı marulun.
Ya acı acı güneyk. Ee, acı güneyke benziyor ama e, hani bazı takipçilerim diyor acı güneyke benzeyen hani birkaç türü var diyor ama ben acı güneyk olarak biliyorum.
Bakayım mı tadına bir merak ettim.
Bak bakalım.
Hı? Acı değil ama. Değil mi?
Değil.
Ha, yutunca acılık geldi birazcık.
Bence acı güneykin, evet, yutunca dediğin gibi acı güneykin şeyi.
Yutunca geldi biraz.
Biz bunu da annem aslında topluyor. E, otların arasına katıyor ama annem ne diyordu onu tam bilmiyorum.
Aynen.
Bak annemin başka bir bildiği isim var bunda. Aklıma gelmedi bak. Ama acı güneyk şeyine giriyor bence bu.
Şöyle bak yakın çekelim.
Hı hı.
Şu acı marul değil mi? Şu.
Evet.
Bu da ondan, öbüründen.
Aynen.
Bak bu da gelincik. Bir dahaki gelene kadar büyüyecek.
Onlar büyüsünler, bu ince tellisi.
Bizi bekliyor.
Evet.
Bizi bekliyor. Şunu da alayım hadi.
Hı hı.
Şu sütlü otu alayım. Birazcık hızlı davranayım. Bak bu dikenlisi sütlü otu.
Hı hı.
Gördün mü?
Evet. Onda o da çeşit çeşit.
Bak, bak. Şu da aynı. Bak şu dikensiz olan.
Onun da cinsleri var.
Bak şu dikensiz olan. Şu dikenli olan. Bak iki cins.
Evet.
Şöyle yakın görelim.
Hı hı.
Bak arka tarafı da belli, yapraklarının nasıl olduğu.
Bazıları da kırmızı olur.
Aynen.
Bazıları da bak şurası gibi her yeri kırmızı olur. Sütlü otun. Yani otlar hep cins aynı şeyden aslında ama farklı farklı cinsleri var otların.
Heh. Gel bakalım. Bak şu da dikenli.
Evet, bu da dikenlisi.
Bak bu yumuşacık ama.
Bu da sütlü ot.
Dikenli görünse de yumuşacık böyle.
Evet.
Bak şurada da kuş otu var gülüm. Bak çiçek açıyor. Bu biraz kartlaşmış gibi sanki. Bak.
Beyaz beyaz çiçekleri vardır.
Hmm.
Bunu biz tere niyetine de yeriz. Aynı şekilde yemeklere katarız.
Değil mi? Şöyle bak.
Acı değil, tatlı sırak bir aroması vardır.
Evet, bu kuş otu. Bak şu da. Bu da kuş otunun küçüğü. Bakın şöyle arkadaşlar. Şu iğnelik yine. Gördüğümüz yerde kaçırmıyoruz tabi. Alıyoruz.
Evet.
Bakın şöyle.
Bakın arkadaşlar, bu da aşotu. Şöyle kazayım. Bakın. Bu e, aşotunun da şöyle kırmızı kırmızı dalgaları var. Bakın.
Yemyeşil de olur bazen. Bazen de kırmızı da olur değil mi? Komple kırmızı da olabiliyor.
Bazen de aynen çok böyle kıpkırmızı da olan olur. Bu e, şey var. Ne deniyordu ona? Aklıma gelmedi.
Bazı arkadaşlar ilabada diyor.
Kalın yapraklı. Ha, ilabadaya benzetiyorlar ama bu ilabada değil. Bu küçük yapraklı olanlar. Biz yemeğimize katarız. O ilabadayı sarma yaparız.
Sarma da yaparız, börek de yaparız ama o ilabada olduğu için sarması da oluyor yani geniş yapraklı olduğu için.
Ha. Aynen. Bu çok büyümez. Bunun büyüyeceği budur.
Evelek. Evelek de deniliyor bildiğim kadarıyla.
Bunun büyüyeceği budur. Yani yapraklarını birazcık daha büyüyebilir. Tamam.
Hı hı.
Ama ilabada şöyle kocaman kocaman tam sarmalık olur arkadaşlar. Bakın bu aşotu.
Evet. Aşotu biraz etrafına yay, yayılır. Ee, ilabada yük, yük, yukarıya gider.
Yukarı, ilabada şöyle yukarı gider.
Evet.
Aynen. Şöyle bir.
Şöyle yakından sizlere de gösteriyoruz ki hani dediğimiz gibi bazı takipçilerimiz keşke hani daha yakından gösterseydiniz, göremiyoruz otları gibi yorumlar geldiği için bugün ot toplama videosunu sizlerle şöyle yakından çekmek istedik.
O yüzden
Tabii ebe gümeci de bulduk muyduk, kaçırır mıyız?
bak. Bu da ebe gümeci.
<laughs> Hiç fırsat bulup da şunun bir dolmasını yapamadık.
İşleri bitirelim.
Takipçilerim yazıyor bize aslında çok güzel sarması olur, sarmasını yapın diye de
İşleri bitirelim. İşleri bitirelim de yapalım bir gün beraber.
yapalım bir gün. Biz işleri bitene kadar ebe gümeçleri de bitecek.
Tekrar çıkar ya.
<laughs> Bir türlü denk düşüremiyoruz işte. <laughs>
Tekrar çıkar o. Şöyle ebe gömeçlerinde. Şöyle. Şurada bir de turp gördüydüm dün. Şimdi şöyle turp otu da.
Hava, hava da karanlaşmaya başladı.
Şöyle bir de turp otu gördüm arkadaşlar. Bunun da şu göbeklerindeki taze yapraklarından alacağım.
Hı hı.
Şöyle. Turp otunu öğrendiniz artık. Çok yakın çekmesek de olur arkadaşlar.
<laughs>
Şöyle. Şu göbeklerinden, şu taze olan yerlerinden.
Hiç olmazsa bir pişirim olsun bize. Hava da karanlaştı, güneş battı. Şöyle ablamla annemgil gitti, biz de arkadan gideceğiz şimdi.
Şöyle. Bakın hakikaten de taze göbekleri.
Evet.
Güzel. Şöyle. Bakın. Bu da turp otumuz.
Evet.
Kaç çeşit toplamışızdır abla?
Vallahi on çeşit vardır günün topladığımız ot.
Vardır değil mi?
Hakikaten vardır. Şöyle sayalım desek.
Vardır. Sadece bahçemizden toplanan yani.
Ha.
Aslında şu karşıda <laughs> bahçeye, şu karşıya gitseydik orada şey vardı. Neydi? Meletüre.
Bak onu da
Bir diğer adı da Arap saçı. Orada çok aslında ama karanlaştı şimdi. İnşallah bir başka zamanda birazcık daha erken çekeriz bu ot toplama videosunu. Farklı farklı otlar yine paylaşırız sizinle.
İnşallah. İnşallah. Şimdi meletrem evde var benim. Ondan kullanırım. Çünkü orada bahçemde de var.
Annem de topladı sabahleyin.
Böyle on çeşit ot da toplamışızdır arkadaşlar.
İnşallah bir dahaki şeyde şu karşıda Arap saçı olarak da biliniyor. E, Meletüre var. Oradan da toplarsak, o bahçeden de toplarsak belki yirmi çeşidi de buluruz. Farklı türler de var orada otlardan.
Hadi inşallah bir gün şöyle biraz daha erken gelelim. Şöyle beraber seninle beraber hem gezelim hem toplayalım.
Evet.
Şimdi zaten on çeşit vardır, rahat vardır ama bilmiyorum da kaç çeşit, on çeşit rahat vardır.
Neyse, takipçilerimiz kaç çeşit olduğunu sayarlarsa, izlerlerse yazsınlar artık bize.
Aynen, bize, bize yazsınlar arkadaşlar, yazın arkadaşlar.
<laughs> Valla şimdi aydınlık olsaydı şöyle kaç çeşit ot toplamışız sizlerle, hem içerik olsun diye şöyle sizlerle paylaşacaktık arkadaşlar da biraz saat de geç oldu gördüğünüz gibi. Havada karanlaşmaya başladı.
Aynen. Neyse arkadaşlar, sizlerle beraber dediğimiz gibi otumuzu topladık. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.